Şükür başıma bir şey getirmeden bir videoyu daha bitirmedim. Video seslendirmek için kocama ya da başka birine ihtiyacım yok. Kendi videomu kendim seslendirebilirim. Bugün rahat ve spor giyineceğim. Saçımı toplayayım dedim ama daha dün boyattığım saçlarıma kıyamadım. Yüzümü pürüzsüzleştirip göz altlarımı kapatıyorum. Bu arada altımda pijama var arkadaşlar. Covid zamanında herkes iş görüşmelerini öyle yapıyordu. Sakın gülmeyin. Yanaklarımı kızartıp göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Vazgeçilmez olan rimelimi sürerken nazara geldiğimi ispatlar şekilde rimeli gözüme sokuyorum. Aslında ben rimel konusunda kendimi çok iyi eğittiğimi düşünüyorum. Yüz ifadem hiç değişmiyor. Mesela ağzım hiç açılmıyor. Bakayım, gerçekten çok güzel oldu. Son zamanı artık diyerek şort giyiyorum. Üzerinde de bir tane tişört giyiyorum. Beyaz çorap tutkumu bilmeyen yoktur. Olmazsa olmaz çoraplarımı da giydikten sonra bir tane kazak alıyorum üzerime. Akşam soğuk olabilir. Sonrasında bir spor ayakkabı, bir çanta. Ay bakayım, çok güzel oldum be kızım. Şu rezil hayatın içinde parlıyorsun desinler diye hazırlandın yine. Şimdi istediğin yere git.